Size öyle bir zaman gelecektir ki, o zamanda şu üçten daha değerli bir şey olmayacaktır. Helal para, candan arkadaşlık yapılacak bir kardeş, uygulanacak bir sünnet. Binekli yürüyene, yürüyen durana, az olanlar çok olanlara, küçük büyüğe selam verir. Benim adıma yalan söylemeyin. Kim benim adıma yalan söylerse ateşe girer. Üç şey imandandır. Darlıkta sadaka vermek, herkese selamı yaymak, insafı gözetmek. Kim birine bir ilim öğretirse, onunla amel edenin sevabını, yapanın sevabından hiçbir şey eksilmeksizin alır. Kim ilme çalışıp elde ederse, Allah ona iki kat sevap verir. Kim ilme çalışıp da elde edemezse, Allah ona sevaptan bir pay verir. İlim istemek her Müslümanın üzerine farzdır. Kim bildiği bir ilmi kendisine sorulunca gizlerse, Allah da onu ateşten bir gem ile gemler. İnsanlar size uyarlar. Size dünyanın her tarafından insanlar gelecek. Dinin inceliklerini öğrenecekler. Onlarla iyi geçinin, hayrı öğretin. İnsanlara iyiliği öğretip de kendini unutan kişi, insanları aydınlatıp da kendini yakan mum gibidir. Kişi, insanların gözünde cennetliklerin işi gibi iş yapar, oysa o cehennemliktir.
Kıyamet gününde Allah'ın huzurunda insanların en kötüsü bir kısım insanlarla başka türlü, ötekilerle başka türlü konuşan iki yüzlülerdir. Doğruyu arayın, ılımlı olun. Şunu da bilin ki hiçbirinizi kendi ameli cennete koyacak değildir. Kendinizi fazla zorlamayın. Sizden öncekiler kendilerini zorlayıp sıkıntıya sokmakla eriyip tükendiler. Onların kalıntılarını ancak manastırlarda bulursunuz. Ezanlarınızı seçkinleriniz okusun. Namazlarınızı da Kur'an'ı iyi bilip okuyanlarınız kıldırsın. Koyunun kurdu gibi şeytan da insanın kurdudur. Sürüden ayrılan ve uzaklaşan koyunu nasıl kurt kaparsa, şeytan da cemaatten uzaklaşan insanı öyle kapar. Onun için tenha yollardan uzak durun. Cemaatten, topluluktan ve mescitlerden ayrılmayın. Ben namaza duruyorum. Uzatmak istiyorum. Fakat bir çocuğun ağlamasını işitince kısa kıldırıyorum. Çünkü annesinin onun ağlamasına dayanamadığını biliyorum. Sabır, felaketle ilk karşılaşma anında olur. Tedavi olun. İhtiyarlık dışında Allah ilaçsız hiçbir hastalık yaratmamıştır. Hakkında birçok insanın aldandığı iki nimet vardır. Sağlık ve boş vakit. Biri Müslüman, sevabını Allah'tan umarak çoluk çocuğuna bir harcama yaparsa, bu onun için bir sadaka olur. Herhangi bir Müslüman bir ağaç diker ya da bir ekin eker de ondan kuş ya da insan veya hayvan yerse mutlaka karşılığında bir sadaka sevabı alır. Üç kişi birlikte yolculuk yaparlarsa aralarından birini kendilerine lider yapsınlar.
Haramla beslenmiş vücut cennete giremez. Güvenilir, dürüst tüccar, peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle beraber olacaktır. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Bir Müslümanın diğer Müslümana malındaki ayıbını açıklamadan mal satması helal olmaz. İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki, faiz yemedik hiç kimse kalmayacak. Doğrudan yemeyen kişiye ise dumanı isabet edecek. Dedim ki, ey Allah'ın Resulü, haksız kayırıcılık nedir? Şöyle buyurdu: zulüm işlemesinde topluma yardım etmendir. Allah, insanların ihtiyaçlarını gidermek için bir kısım insanlar yaratmıştır ki, insanlar ihtiyaç duyunca onlara koşarlar. İşte onlar Allah'ın gazabından güvende olanlardır. Merhamet edenlere Rahman da merhamet eder. Yeryüzündekilere merhamet edin ki, göktekiler de size merhamet etsin. Bir kadın kedi yüzünden cehenneme girdi. Kediyi eve hapsetmiş, yiyecek bir şey vermemiş. Üstelik gidip yiyecek araması için onu serbest de bırakmamıştı. Kişi Müslüman kardeşini severse, onu sevdiğini kendisine bildirsin. Biriniz ayaktayken öfkelenirse hemen otursun. Öfkesi giderse iyi, gitmezse hemen yatsın. Allah Resulü sordu: Siz kime pehlivan dersiniz? Yenilmeyen kişiye. Hayır, asıl pehlivan, kızgınlık anında öfkesine hakim olan kimsedir, buyurdu. Hasetten, kıskançlıktan şiddetle kaçının. Çünkü haset, ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi sevapları yer bitirir.
İnsanlarda bulunan huyların en kötüsü tutkulu bir cimrilik ve şiddetli bir korkaklıktır. Hileci, cimri ve ettiği iyiliği başa kakan kimseler kesinlikle cennete giremezler. Duasının kabul edilmesini ve sıkıntısının giderilmesini isteyen, sıkıntıda olan borçluya yardım etsin. Yemeğin bereketi hem yemekten önce hem de yemekten sonra el ve ağzı yıkamaktadır. Evladım, evine girince selam ver ki, selamın hem sana hem de aile halkına bir bereket olsun.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا.